Başkasına mı giden onu mu demeye çalışıyor?
Gitmem gitmem de.
Adam bıkmıştır senden. Yeter 60 sene. <laughs> Sabretti o, dayandı o.
O tarafta bari yakamı bırak, daha iyisini bulacağım diyormuş.
Kötüydü kız.
Kendine biliyorsa.
50-60 yaşındaydı.
Yok, 100 yaşında dedi de.
Evet, evet.
Öteki adamı diyor.
Seninki mi? Ha.
He.
Neye vardı ya kötüydü de?
Babam zorla verdi.
Hmm. Hı.
Şunu da fazla girme, eşkıya yemese.
Hiç yemedi, bir tane de en azından ondan yedi.
Elma doğramadım ama yer miydi?
He?
Elma.
Sabah.
Elma mı?
He.
Yok.
Bunlar varken de elma mı yenirdi?
He.